Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Öz. Bugün veri madenciliği dersine giriş için veri madenciliği nedir ve tarihçesi adlı sunumu sizlere ben yapacağım. İsterseniz hemen sunuma başlayalım. Bugün e, neler anlatacağız, bu sunumun içinde neler var diye baktığımızda öncelikle veri madenciliği nedir sorusuna tanımlarıyla beraber cevap vermeye çalışacağız. Ardından ChatGPT'ye göre veri madenciliği nedir? Bu sorunun da yanıtını aldıktan sonra veri madenciliği nedir sorusunu kafamızda daha iyi oturtabilmek için kullanım, kullanım alanlarını, süreçlerini, ilişkili disiplinleri gibi konulara bakacağız. Ardından ise veri madenciliği günümüze nasıl geldi, tarihçesi nedir, gelişim adımları nedir? Bunlara baktıktan sonra bir sonuca ulaşıp nerelerden yararlandığımı, yani kaynaklarımı sizlerle açıklayıp sunumu bitireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Veri madenciliği nedir diye çok belli başlı bir soru sorduğumuzda verilebilecek en basit cevapların başında şu gelmekte. İçinde yaşadığımız bilişim çağında elektronik ortamda mevcut verilerin hızlı artışı ve bilginin fazlalaşması sebebiyle öncelikle genelde veri tabanlarında bilgi keşfi olarak adlandırılan yeni bir paradigma ortaya çıkmıştır. Daha yaygın bir kullanımla bu alana veri madenciliği denilmektedir. Peki şu şekilde veri madenciliğinin tanımlarına bakmak istediğimizde veri madenciliği yani datamining büyük miktarda veri içeren, büyük miktarda veri içinden gelecekle ilgili tahmin yapmamızı sağlayacak bağıntı ve kuralların aranmasıdır. Daha önceden bilinmeyen geçerli ve uygulanabilir bilgilerin geniş veri tabanlarından elde edilmesi ve bu bilgilerin işletme kararları verilirken kullanılmasıdır. Büyük ölçekli veriler arasından değeri olan bir bilgiyi elde etme işidir. Yapısal veri tabanlarında depolanmış verilerden geçerli, yeni, potansiyel olarak yararlı ve nihayetinde anlaşılabilir örüntülerin tanımlanması işlemidir. Yani veri madenciliği çalışmaları sınıflandırma, ilişki kurma, kümeleme, regresyon, veri özetleme, değişikliklerin analizleri, sapmaların tespiti gibi belirli sayıda teknik yaklaşımları da içerir aynı zamanda. Yani bu tanımlardan yola çıkarak ne gibi bir tane sonuca ulaşabiliriz diye baktığımızda şöyle bir şey diyebiliriz. Veriler arasındaki ilişkileri ortaya koymak ve gerektiğinde ileriye yönelik tahminlerde bulunmak veri madenciliği çalışmaları sayesinde mümkün olmaktadır. Yani ne demek istiyoruz burada?
Veri madenciliği bir kurumda üretilen tüm verilerden belirli yöntemler kullanarak var olan ya da gelecekteki ortaya çıkabilecek gizli bilgiyi ortaya çıkarma süreci olarak değerlendirilmesidir. Bu açıdan bakıldığında veri madenciliği işinin kurumların karar destek sistemleri için önemli bir yere sahip olduğu söylenebilir. Ee, karar destek sistemi derken ne demeye çalışıyoruz? Karar destek sistemi, karar vericilere yardımcı olmak amacıyla veri, belge, bilgi ve iletişim teknolojileri veya modellerini kullanarak problemlerini tanımlamaya, çözmeye, karar verme sürecini tamamlamak ve karar vermeyi sağlayan interaktif bilgisayar yazılımlarıdır, bilgisayar sistemleridir. Ee, peki veri madenciliği nedir? Bunu hani belirli kaynaklara göre nedir? Bunları öğrenmiş olduk. Peki ChatGPT'ye göre veri madenciliği nedir? Niye ChatGPT gibi bir tane özelleme yaptığımıza gelecek olursak, ChatGPT e, bugün e, yazılımda yapay zekanın geldiği noktayı herkesin kullanabileceği OpenAI tarafından gösteren bir tane yazılımdır. ChatGPT bizim sorduğumuz bütün sorulara e, yazılım, yapay zeka, veri madenciliği gibi konularla bize cevaplar vermeye çalışır. Peki ChatGPT'ye göre veri madenciliği nedir? Veri madenciliği verilerden anlamlı bilgi ve öngörüler çıkarma işlemidir. Bu işlem veri setlerini inceleyerek veriler arasındaki ilişkileri ve kuralları tespit etmeyi ve bunları kullanarak gelecekteki olayları tahmin etmeyi amaçlar. Veri madenciliği çeşitli alanlarda kullanılır ve çoğunlukla makine öğrenimi yöntemlerinde kullanılır. Burada ChatGPT'ye göre bir tane de örnek veriyor. Diyor ki e, bir e-ticaret şirketi veri madenciliği yöntemlerini kullanarak müşterilerin hangi ürünlerini alma olasılığını tahmin edebilir ve bu bilgiyi kullanarak müşterilere özel teklifler sunabilir. Yani bunu e, gerçek hayatta da sıklıkla yaşıyoruz. Sadece bir e-ticaret şirketinde değil, örnek veriyorum kullandığımız telefon hattının şirketinde de bizim kullanımlarımıza göre, internet kullanımımıza, dakikalarımıza, S M S'lerimizin kullanımına göre bize özel teklifler sunuyor. Bankalar bunu yapıyor. Yine e-ticaret şirketleri bizim girdiğimiz sitede baktığımız ayakkabı, bilgisayar gibi şeylere göre de bize özel teklifler sunup indirimler yapabiliyor. Bu şekilde örnekleri de var. Zaten kullanım alanlarına şimdi geçtik ve bu kullanım alanlarında ise e, daha başka neler var bunları da göreceğiz. O zaman veri madenciliği kullanım alanları dediğimizde karşımıza neler çıkıyor? İşletmelerde, sağlık sektöründe, eğitim alanında, güvenlik sektöründe gibi ve daha birçok alanda veri madenciliği kullanılmaktadır. Örneğin işletmelerde, yani bir perakende şirketinde veri madenciliği kullanarak müşteri davranışlarını anlayarak daha iyi ürünler sunabilir veya reklamlarını daha etkili hale getirebilir. Yani burada yine günümüzden birebir olarak hayatta yaşadığımız örneklerden X e-ticaret firmasının e, bizim baktığımız bir ürünün reklamını çıkartması, X bir e, yemek sipariş şirketinin e, bizim genellikle yemek söylediğimiz saatlerde bize kuponlar, indirimler vermesi gibi örneklerde işletmelerle veri madenciliğinin kullanıldığı alanlardaki işletmelere örnek olabilir. Peki veri madenciliği sağlık sektöründe nasıl kullanıyor? Sağlık verilerini analiz ederek hastalığın nedenlerini anlamaya yardımcı olabiliyor. Ee, ve bu bilgiler doktorların hastalarına daha iyi bir tedavi sunmalarına yardımcı olabiliyor. Eğitimde de benzer örnekler görmek mümkün. Öğrencilerin öğrenme süreçlerini anlamaya yardımcı olabiliyor ve okul yöneticilerine daha iyi bir eğitim programı oluşturmalarına yardımcı olabiliyor. En çok kullanılan şeylerden biri de güvenlik sektörü olduğunu düşünüyorum. Ee, güvenlik verilerinin analiz ederek suçluların önlenmesine yardımcı olabiliyor ve suçluların bulunmasına yardımcı olabiliyor. Hatta zamanında dönen dedikodulara göre hani Çin'de böyle bir sistem olacağı söyleniyordu. Ee, bunun dünyada kullanıldığı söylenen yerler var. Ee, bir kişinin bir suçu işleme olasılığını geçmişindeki kayıtlı verilerle veri madenciliği sayesinde, yani belirli algoritmalar sayesinde suçu işleme oranını da biz bilgisayar sistemleriyle, karar destek sistemleriyle yine öğrenebiliyoruz. Veri madenciliğinin kullanım alanlarına şöyle geniş olarak bir baktığımızda ise şunları diyebiliriz. E, bilim, iş hayatı ve devlet gibi başlıklara ayırabiliriz. E, yani terörle mücadele, kanun yaptırma, vergi kaçakçılarının profilinin çıkarılması, e, yine sağlık vermiştik, üretim vermiştik, reklamı detaylıca örneklemiştik, web analizi, arama motorları gibi konularda da bize yardımcı olabiliyor. Arama motorlarında şu şekilde daha önceki yaptığın aramalara göre e, senin bir şeyi arattığında herkese aynı statik sayfalar çıkması yerine veri madenciliği senin işine yarayacak. Bulunduğun konuma göre sayfaları senin önüne daha çabuk çıkartıp senin bilgiye daha hızlı ulaşmanı ya da aradığın şeyi daha hızlı ulaşmanı arama motorlarında e, yardımcı olabiliyor veri madenciliği sayesinde. Bu şekilde örnekler hepsi için mümkün. Peki veri madenciliğinin süreçleri nelerdir? Veri madenciliği yaparken hangi süreçlerden geçilir? Ben e, bu süreçleri yedi ana başlıkta ayırmak istedim. Başlangıcı olarak şöyle diyebiliriz. Veri filtreleme, yani madencilikte kullanılacak verilerin belirlenme aşamasıdır. E, ardından veri temizliği, toplanmış olan verinin içerisinden gereksiz, tutarsız ya da gürültülü olanların ayıklanması adımıdır. E, bir veri setinde e, verilerin de gözünüze çarpan, e, absürt yüksek, absürt düşük, yani genel olarak verilerden çok tutarsız, gereksiz olduğunu düşündüğün verileri bu aşamada temizlersin. Ardından veri birleştirme aşamasında ise tek bir kaynaktan aldığın veri setini daha sonra farklı kaynaklardan da alarak E, benzer niteliklere sahip ya da ilişkili veriler bu adımda birleştirilir. Bu adımların hepsini yaptıktan sonra veri seçim adımına geçeriz. Temizlenmiş ve birleştirilmiş verilerden analize uygun olanların seçilmiş işlemi bu adımda gerçekleştirilir. Peki veri dönüştürme adımına geldiğimizde eldeki verilerin madencilik için uygun biçime dönüştürülmesi aşamasıdır. Yani kullanacağın algoritmaya göre elindeki verilerin biçimlerini, türlerini ihtiyacın olan türe dönüştürdüğün aşamadır. Bundan sonra ise madencilik çalışması gelir. Yani burası asıl veri madenciliği dediğimiz aşamanın yapıldığı yerdir. Bu aşamada daha önceden hazırlanmış olan veriler üzerinde amaca uygun veri madenciliği algoritmaları kullanılır. Bu algoritmalar birden çoktur. Peki yorumlama ve doğrulama aşamasına geldiğimizde, yani son aşama, bilgiye ulaştığımız aşama, veri madenciliği uygulaması gerçekleştirildikten sonra elde edilen sonuçlar yorumlanır ve bu sonuçların doğruluklarıyla ilgili araştırma yapılır. Doğrulama işlemi farklı uygulamalardan elde edilen sonuçların karşılaştırılması ile gerçekleştirilir. Arkadaşlar şu şekilde baktığımızda e, zaten bu süreçlerin altında birazcık daha hızlı bir biçimde anlamak için e, görsel de kullandım. Önce veriyi seçiyoruz. Hedef veriye ulaştıktan sonra verileri ön işlemeye alıyoruz. Ön işlenmiş verileri dönüştürüyoruz. Dönüştürülmüş verileri veri madenciliğine sokup örnek modellerle yorumluyoruz ve doğrulayıp bilgiye ulaşıyoruz. Bu şekilde tablodan da kısaca anlayabiliriz. Peki veri madenciliği hangi disiplinlerle ilişkili diye baktığımızda e, birden çok, çok fazla e, gerçekten ilişkili olduğu disiplin var. Bunlara bir sonraki sayfalarda da yine bol bol örnekler vereceğim ama en belli başlı e, ilişkili olduğu disiplinlere bakacak olursak veri tabanı sistemleri, istatistik, yapay sinir ağları, veri görselleştirme, makine öğrenimi gibi alanlarla veri madenciliği ilişkilidir ve tabii ki de diğer birden çok da disiplinin olduğu, diğer e, ilişkili olduğu disiplinler de vardır. Peki şu şekilde artık veri madenciliğinin tarihçesini, yani veri madenciliği nedir, nasıl e, olmuştur, neler kullanılır, bunların hepsini öğrendik. Peki veri madenciliği günümüze nasıl geldi? Yani bu haline bugün olduğu gibi mi çıktı yoksa belirli aşamalardan mı geçti? Tabii ki de olduğu gibi direktmen günümüze gelmedi, gelişim sağlayarak geldi. Bunu zaten tablolarla da anlatacağız. Şimdi isterseniz başlayalım veri madenciliğinin tarihçesine. Veri madenciliği kavramsal olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bilgisayarların veri analiz problemlerini çözmek için kullanılmaya başlamasıyla ortaya çıkmıştır.
O dönemlerde bilgisayar yardımıyla yeterince uzun bir tarama yapıldığında istenilen verilere ulaşmanın mümkün olacağı gerçeği kabullenilmiştir. Yani aslında veri madenciliğinin burada küçük küçük manuel olarak da doğuşunu görebiliyoruz. Bu işleme veri madenciliği yerine önceleri veri taraması ve veri yakalaması yani data fishing gibi isimler verilmiştir. Burada aşağıda gördüğümüz tabloda da yine bir tane görsel kullanarak anlatmaya çalıştım. Ee, bin dokuz yüz ellilerde ilk bilgisayarlardan, işte bin dokuz yüz seksenlere S Q L sorgularından, bin dokuz yüz doksanlara bu önemli bir yıl veri madenciliği için çünkü ilk yazılımların yazıldığı yıllardan iki binlere kadar burada da kısaca e, veri madenciliğinin tarihçesini anlatan bir tablo kullanmak istedim. Veri madenciliğinin tarihçesine geldiğimizde ise bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde veri madenciliği ismi bilgisayar mühendisleri tarafından ortaya atıldı. Ee, bu camianın amacı geleneksel istatistikler, istatistiksel yöntemler yerine veri analizinin algoritmik bilgisayar modülleri tarafından değerlendirilmesini vurgulamaktır. Bu noktadan sonra bilim adamları veri madenciliğini çeşitli yaklaşımlar getirmeye başladılar. Bu yaklaşımların kökeninde yine e, birazcık geri slaytlara dönmüş olacağım ama e, bahsetmiştim ya ilişkili olduğu disiplinler diye birden çok diye. Aslında burada yine ilişkili olduğu daha çok disiplinleri de görüyoruz. İstatistik, makine öğrenmesi, veri tabanları, otomasyon, pazarlama, araştırma gibi birden çok disiplinle veri madenciliği aynı zamanda ilişkilidir. Peki veri madenciliğinin tarihçesini işte şu şekilde e, bitirelim. İstatistikten başlayalım öncelikle. İstatistikle çünkü veri madenciliği çok ilişkili. İstatistik, süregelen zaman içerisinde verilerin değerlendirilmesi ve verilerin analizi konusunda hizmet veren bir yöntemler topluluğuydu. Bilgisayarların veri analizi için kullanılmaya başlamasıyla istatistikler, istatistiksel çalışmalar hız kazandı. Hatta bilgisayarların varlığı daha önce yapılması mümkün olmayan istatistiksel araştırmaları mümkün kıldı. Aslında temelinde istatistiğin de yattığı ve istatistiğin daha ileri aşamalarına veri madenciliği ile getirildiğini görüyoruz. bin dokuz yüz doksanlardan sonra istatistik veri madenciliği ile ortak bir platforma taşındı. Yani yan yana çalışmaya da başladı diyebiliriz. Verinin yığınlar içerisinden çekip çıkarılması ve analizlerinin yapılarak kullanıma hazır süreci, kullanıma hazırlanması sürecinde veri madenciliği ve istatistik sıkı bir çalışma içine girmiş bulundular. Bunun yanı sıra veri madenciliği, veri tabanları ve makine öğrenimi disipliniyle birlikte yol aldı. Günümüzdeki yapay zeka çalışmalarının temelini oluşturan makine öğrenimi kavramı, bilgisayarların bazı işlemlerden çık- çıkarsamalar yaparak yeni işlemler üretmesidir.
Önceleri makineler insan öğrenimine benzer bir yapıda inşa edilmeye çalışıldı. Ancak bin dokuz yüz seksenlerden sonra bu konuda yaklaşım değişti ve makineler daha spesifik konularda kestirim algoritmaları üretmeye yönelik inşa edildi. Bu durum ister istemez uygulamalı istatistik ile makine öğrenimi kavramlarını veri madenciliği altında bir araya getirdi. Veri madenciliğinin gelişim adımlarına da baktığımızda aslında veri madenciliğinin gelişimini, yani tarihçesini tam olarak net bir biçimde bugün ne boyuta geldiğini aslında görmek mümkün oluyor biraz daha. Gelişim adımlarına baktığımızda bin dokuz yüz altmışlara veri toplama yılları diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz altmışlarda neler cevaplanabiliyordu? bin dokuz yüz altmışlarda benim, benim, e, toplam karım geçen beş yılda ne kadar arttı sorusuna e, bilgisayarlar, teypler, disklerle, e, cevaplar bulabiliyorduk. Ama bu verilen cevaplar geriye dönük statik verilerdi. Peki bunların ürün sağlayıcıları kimdi o yıllarda? I B M, C D C gibi şirketlerdi. bin dokuz yüz seksenlere geldiğimde veri erişim gelişim adımına diyebiliriz. İngiltere'de geçen Mart ayında birim satışları ne kadardı? Ee, bu sorunun cevabını S Q L, ilişkisel veri tabanları gibi kullanılan teknolojilerle bunların da cevaplarına ulaşmak mümkün oluyor. Yani buradaki bize verilerin, verilerin, e, kayıt düzeyinde geriye dönük dinamik veriler verdiğini söyleyebiliriz. Peki gelişim adımlarına devam ederek baktığımızda veri ambarlama ve karar destek sistemlerinde burada gelişim adımlarında bin dokuz yüz doksanlar yılında çıkmakta. Karar destek sistemleri nedir zaten? E, videomuzun başında da kısaca bir tanımlamıştık. Cevaplanan buradaki problem nedir? İngiltere'de geçen ay Mart ayında birim satışlar ne kadardı? Boston aşağı inebilecek mi? Ee, bunun, bu sorunun cevabı çoklu düzeyde geriye dönük dinamik veri dağıtımıdır. Ee, yani birden çok parametreyle geriye dönük ama dinamik veri. Peki günümüze geldiğimizde değişen olay ne oluyor? İşte arkadaşlar burada şu üç gelişim adımlarına baktığımızda günümüzde veri madenciliğinin asıl geldiği noktayı anlayabiliyoruz. Niye? Çünkü hep geçmiş ile alakalı bize problemleri cevaplarken artık gelecek ile alakalı da problemleri cevaplayabiliyor. Yani benim gelecek ay Boston'daki birim satışlar muhtemel ne olabilir, neden gibi soruma ileri düzey algoritmalar, çok işlemcili bilgisayarlar, büyük veri tabanlarıyla beraber geleceğe dönük proaktif enformasyon dağıtımı denilecek karakteristik özelliğe sahip cevaplamalar yapabilmektedir. Peki, Ee, sonuç olarak biz bugün neler öğrendik bu videoda diye baktığımızda bu sunumda veri madenciliği kelimesi nedir sorusuna sunumda yanıt bulundu. Veri madenciliği tanımlamaları nereden nasıl günümüze kadar ulaştı ve veri madenciliği hakkındaki güncel tanımlamalar öğrenildi. Veri madenciliğinin birden çok alanda kullanılmaktadır. Bunlar sağlık, bilim, iş, pazarlama, terörle mücadele vesaire. Bu alanlarda nasıl kullanıldığına dair örneklerle desteklendi ve veri madenciliği kullanım alanları öğrenildi. Veri madenciliğini daha iyi kavrayabilmek için veri madenciliğinin süreçlerine bakıldı. Veri madenciliği yapılabilmesi için hangi adımların uygulanması gerektiği değerlendirildi ve veri madenciliği ile ilişkili diğer disiplinler de öğrenildi. Veri madenciliğinin tarihsel gelişim süreçleri ve tarih içerisinde nasıl veri madenciliği olduğu sunuldu. Yani sonuç olarak arkadaşlar bugün sunumumuzda veri madenciliği şu anda günümüzde bizim gelecek hakkında çoğu alanda tahminler yapmamıza olanak sağlayan ve geçmişten bugüne kadarki gelişimine baktığımızda günümüzdeki haliyle kalmayıp veri madenciliği gelecekte çok daha ileri noktalara ulaşacaktır. Böyle bir sonuca ulaşabiliriz. Bu sunumu hazırlarken kullandığım kaynaklar Medium'dan yardım aldım bazı yazılardan. E, bilgibilimi nokta net, abdullah baykal nokta com, e, g tech nokta com ve Wikipedia'dan yardımlar aldım. Bu kaynaklardan daha da detaylı inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Hasan Öz.